Spartans! What is your profession?
Onu atarım abi. Şimdi tamam. Şimdi şu şöyle go.
Yine aynı yukarıdan, yine aynı şekilde.
Hı.
Şimdi göndersem iyi olurdu. Atlama büyüsü ve devi. Kartallar, Kartal bu arada deve çalıştı. Öfkeyi de çok güzel yerde kullandım. Büyük koruyucu da çok güzel yerde kullandım. Kraliçe odaklandı.
Köyü aldım gene aldım da. Ben şeyi anlamadım ya. Bu iş nasıl oluyor? Hala çözemedim.
İki öfken var. Bir öfkeyi hızlandırman gerekiyor.
Arkadaş direkt de kral şeye çalıştım be. Vay anasını.
Şey aldın ya, kartal aldın ya, şimdi biraz daha rahatladı.
Ya atıcılar çok sa- salakça gidiyor abi. Gö bak adamlar tur şeyin dışına tur attı ya. Sinirlendiğim nokta o benim.
Atlama büyüsünü hani geçen dedim ya, iyi yerin nokta attın aslında. Yine oraya attın, o sefer ileriden dolaştılar bu sefer. Ama yine büyük ihtimal üçlendi mi desek. Yok ya, burada çok bomba patlayacak ya. Burada.
Abi bomba he, bombayı bırak, şifacım da yok. Hani canlarını iyileştirecek şifacım yok.
Bir tane var ama o da
Bak pat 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 gidiyor zaten.
of, orada bir bomba daha var.
Şimdi zaten iki bomba var şurada ya.
Of.
Of gitti gitti. Yok. Hayır, ilk yani.
Yine iyi. Yani ilk saldırdığına göre yine iyi. Ama belki yine üçleme olasılığı var gibi. Orada çok fazla şey var ya.
Abi bak yok yok gitti baksana ya.
Of, yine bomba var değil mi orada bir tane daha?
Bombalar gitti götürdü. Ya şimdi olay şu. Daha demin krala yoğunlaşmasa o cehennem e, direkt kralına yoğunlaştı. Başka bir şey yoğunlaşsa belki bir ümit içeriden temizleyip dışarıya da geçebilirdi ama olmadı. Ya buradan girince iki yıldız alıyorum.
Şimdi
Benim bundan.
şu bunu İsmail'in hesabından bir daha göndereyim. Oraya kesinlikle üçlemen gerekiyor bunu. Aynı köy mantığı yolladım.
Hı, tamam.
Ondan sonra on bir, on, on bir. Onu üçledikten sonra onu bırakırız, on bire geçersin. on bir üzerinde yapı çünkü sen e, madencileri çok iyi kullanıyorsun.
Şimdi
Öfkeyi biraz daha şey yapıyor. Geç gibi atıyorsun gibi geliyor. Onu düzelttim biraz.
abi, istediğim gibi giremedim zaten de daha farklı lan değiştireyim bir de şöyle deneyelim. Bakalım ne olacak. Hayırlısı. Tüm savunmalar burada. Evet.
Bu sefer hepsi nasıl girdi içeri? Of, öfkeyi de güzel yerde kullandın. Büyük koruyucu aslında tam yeriydi. Of şimdi bu sefer oldu Onur.
<laughs> Oldu oldu. Ya atıcı e, atıcıyı madenci saldırısı gibi düşünüyorum abi şu anda. Hani taktiğim o. O tarzdan girmeye çalışıyorum. Ama atıcıda e, savunmanın çok olduğu yerden girmem lazım. Atıcının olayı bu çünkü ard arda iki tane savunmayı yıkabildiği için ar ya işte kafa tabii madenciye gittiği için biraz sersemlemişim.
Tabii şimdi sen madenciler e, iyileştirmeyi çok hani tam yerinde kullandığın için hep bekletiyorsun ya.
Hı hı. Ya abi bir de şey.
Öfkeli ve iyileştirme aynı mantığa gidiyorsun. Ama şu an öfkeyle ve e, büyük koruyucu iyi kullandın. Orayı iyi kullandığın için bak nasıl aktı görüyor musun?
Hı. Abi bir de üç aya yakındır full madenci saldırıyorum abi ben. Hani hiçbir şey farklı bir şey hiç yapmadım. Hani
Tamam. Şey yaptık. onuncu. onuncu köy binası tamam artık.
o tamam ya onları al- hallederim. Ben taktiği anladım. Atıcıda geri toparladım da.
Bu arada şeyden e, bir dakika ben klan kaleme şey atayım. E, on birinci köy binasına asker yok galiba klan kalesinde.
Tazı tazı yok mu?
Yok galiba. Var mı bilmiyorum.
Ben atayım sana o zaman.
Aa, dur, yok gerek yok. Ben şimdi buradan kendime e, atacağım. İstedim zaten. Hemen buraya atıcı ve domuz şey atayım, balon atayım. Çünkü karşısına genelde hep atıcı çıkacak.
Hı hı.
Yani en zoru denemek açısından. Şimdi ben sana o zaman bir tane daha göndereyim. Aa, buradan göndermeyecektim. Şuradan göndereyim.
Bu sefer farklı yerden gireceğim abi.
Tamam, yolladım.
Bu sefer farklı yerden gireceğim. Bu sefer daha farklı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Ulan ya arkadaş.
Bu burada şey Çakır'ın köyü var. Çakır'da yüz altmış dört level. Onun köyünde de saldırsın. Farklı bir köy düzeni.
Tamam.
Yazayım. Bu sefer sağ taraftan. Buradan da saldıran oldu. Dur bakayım. Aynen. Buradan da saldıran oldu. Yine yüzde yetmiş, yüzde seksene kadar gidiyordu. Bakalım bu sefer na- nasıl olacak?
Ben de bilmiyorum. Buradan çok şey yapmadım.
Şimdi beş tane soldan beş tane sağdan attığınların o beş on tane atıcıyı öldürdün şu an itibaren.
Hadi lan solda asker var işte. Yapma abi ya şunu. Bak ya. Hayır çok saç. Evet iyi düzen yapmışlar gerçekten. <laughs> Hani pek
<laughs> Onur kendi köy düzeni zaten.
evet, iyi düzen ya. Ya bir o köşeden girdiğinde abi içeri girebiliyorsun. Hani daha önce çok denedim başka köşelerden. Girmeyi olmuyor yani. Bir oradan girdiğim zaman işe yarıyor.
Bu da büyük ihtimal yüzde.
Yok yok o köşeden gir, gireceksin. Başka türlü olmuyor ya.
Bundan sonra Çakır'ınki var. Çakır'ınkine e, saldır. Level'ı yüz yüz.
Bakayım abi köyüne.
Kalem boş asker istedi. Kaleye asker alsın.
Ha, bununki şey düzeniymiş. Klan, klan savaşı düzeni. Bunda atıcı işlemez fazla. Ama deneyelim.
Tamam.
Madenci işler bunda.
Saldırdı mı şu an? Yok değil mi?
Yok sağlarım.
Dur, şey, e, Çakır'ın klan kalesine şey atalım. Golem atayım buna. Elim, elimde golem varmış zaten.
Tamam.
Bir golem atayım. Asker iste.
Hmm, Maden atıcı pas ya şeyler de vuruyor ya. Hmm, hava savunmadan da şifalara vuruyor ya abi. Pasif kalıyor atıcılar. Onu sevmem.
Ha yukarıda diyor asker isteme. Neredeymiş Çakır?
Hmm.
Tamam buna bir o zaman şey atayım. E, golem.
Golem at abi. Zaten bunun düzeni fark etmiyor.
Bir tane de atayım.
Golem daha işe yarar.
Şey Çakır'ın saldırısını yap. Göndermiş zaten. Duruyor yukarıda.
Abi baştan göndersin işe yaramayabilir kale.
Tamam.
Mücadeleyi baştan göndersin. Hmm. Saldıralım.
Bakalım bunu yüz altmış dört level. E, hero'lar hepsi falan bitmiş. Köyü bitmiş. Sadece duvarlar bitmemiş bunda.
Buna madenciyi de fullerim mesela. Neyse. Atıcı deneyelim.
Bu da anti düzeni galiba.
Bu üçlük olmasın diye yapılan düzenler. Klan savaşında. İkilik olsun ama üçlük olmasın. Buna nereden girsem ya? Buradan gireyim. Buradan gireyim. Çok mu attım? Yok atmadım.
Bak çok beklettim ben ya. Ben niye bu kadar çok beklettim? Of of of.
Klan Kalesi.
Sevmedim, sevmedim, sevmedim.
Tam bir anti düzeni kurmuş var ya. Orada şeylere önünüm mü? Tuzakları nereye koymuş?
Hmm, doğrudur abi.
Büyük korucu atlamaya attın. İki tane öfken var. Klan Kalesi'nden şey çıktı. Askerler çıktı. Oraya bir öfke gelecek. Aynen bir öfke geldi. At yine bir bomba patladı. Ama yine büyük ihtimal ya yüzde elli de
Yok yok yüzde elli gelmez. Ya şey, hmm, atıcıyla harbi çok pasif kalıyorum ya. Atıcıya çok pasif kalıyorum. İstediğim gibi olmuyor.
bakalım yüzde elliyi alırsın gibi geldi.
Atıcı, atıcı.
Aynen.
Aa, kraliçe, kraliçe iyi yere gitti.
Vallahi iyi gitti. O ortaya girse zaten ümüğünü sıkacaklardı. Büyük ihtimalle yüzde elli kesin geldi. Bunun kalesinde şey vardı. Klan kalesinde golem vardı. Golem ve balon vardı.
O içi of bir tane patladı. Neyse.
Ama enteresan, saldırdığın yerde öyle bir tuzaklar varmış ki çok kötü bir yerden e, tercih edilmişim var ya.
Geldi. Hmm, benim atıcıları yedi ya.
Evet galiba böyle de yüzde elli gelir.
Güzel gelir. Ya şimdi atıcıda e, mantığı anladım da elim yavaş kalıyor biliyor musun? Elim yavaş kalıyor.
Bak benim e, şahsi düşüncem, atıcıları atıyorsun ya on tane.
Aha.
beş, beş, on. O beş onu atarken o arada şeye ortaya da e, dev, devi at ki çünkü sen o atana kadar o on tane atıcıyı öldürüyorsun zaten.
Evet yavaş kalıyorum. Onu toparlamak lazım.
Yani toplam yirmi altı atıcın var. on tanesini öldürdüm. on altı tane atıcıyla köyü temizlemeyi düşünüyorsun. O da imkansız. Hani o içeri girerken o beş tane on tane atıcı ölmeden içeri sokman gerekiyor.
Hepsini bir anda atacağım ya şimdi. Öyle deneyeceğim.
Aynen. Böyle bir dene bakalım. Tamam. Hangisi? O zaman bir daha tekrar farklı köy düzeni yollayayım sana.
Tamam.
Ee, sana çok farklı bir köy düzeni yollayayım. Şöyle bakayım. Şunu dene. Ee, bu da anti düzeni zaten. Atıcılar için anti düzen ama şeyler içinde de bilmiyorum, bir dene bakalım ne olacak.
Hmm, <laughs> tamam güzel güzel. Tamam anladım.
Bu da Samet'in köy düzeni. Bunu genelde e, Şampiyonlar Ligi'nde olan, Efsane Lig'de olanları çoğu kullandığı köy düzeni. Göreceksin birazdan. Yolladım ben sana, geldi mi?
Hı hı. Gö- gördüm abi, saldırıyorum şimdi. Evet, bu düzen bu düzen bu düzenle patlıyorlar ya. Atıcı biliyor musun? Bu düzenle aşırı patlar. Bu düzen atıcı düzeni değil.
Hemen bakalım.
Ama deneyelim. Hadi bakalım. Hepsini sallıyorlar şuradan.
Çok farklı bir yerden giriş yaptım. Bakalım buradan nasıl bir sonuç alacak. Genelde şeyden saldırı yapıyor. Kartalın oradan veya o en soldaki e, duvarlardan saldırı yapıyor, şu kısımlardan. Ama genelde sen farklı yerden girdin. Bakalım ne olacak. Evet, köyü aldın. Büyük ihtimal köyü alacaksın gibi. Kartal'da indikten sonra işlem bir öfke var zaten.
Ya hadi şu atıcılar biraz daha koşabilse. Çok güzel.
Ö- bir tane öfkem var.
Oha ya. Orayı nasıl e, şey yapmış ya? Kraliçe nasıl oraya gitmiş ya? Ben onu anlamadım.
Değil mi? So- soldan salıyorsun ama çok iyi yere gitti ama.
Tes ya Tesla işi benim kafamı da karıştırıyor abi, biliyor musun? Saç o te oha kraliçenin vurduğu yere bak abi. Dakika bir kırk yedi kraliçenin vurduğu yere bak.
Aynen gördün şimdi.
Aç, arkada şifa lan, kraliçeye yönel. Kraliçeye yönel ha. Yönel yönel yönel.
Büyük ihtimal üç, üç dediğin gibi ya.
Büyük
Yani bir süreden belki takılmazsan.
abi bakıcı. Aa, tamam tamam geldi galiba. Geldi geldi.
Ama şey e, X, X'yi havaya bakıyor. Büyük ihtimal şeyleri indirebilir.
İndirsin daha daha iyi. O oyalasın onlar şimdi. Vuracağım zaten şimdi kafasını eksi yana.
Şimdi duvar kırmayla uğraşacak büyük ihtimal şurada.
Vurdum vurdum. Evet ama kraliçenin özelliği var ya.
Ha tamam, gördü ya. Bak orada gördü gördü. Cehennem şeyini gördü. X'ini gördü.
Şimdi dakika otuzuncu saniyede kullanacağım şeyi. Kraliçenin şeyini. Hadi oğlum. ellide ellide kırsın, içeri girecek. Fullleyeceğiz. otuz hadi otuz otuzda kullanacağım. Hadi oğlum. Az daha az daha az daha. Fullledik abi, fullledik.
Şimdi bassan.
Basacağım abi, bir dakika. Biraz daha biraz daha. otuzuncu saniye abi. Kraliçenin çünkü vuruş gücü otuzuncu saniyeden sonra artıyor.
Şu an sekiz yüze çıktı zaten.
Evet.
Tamam, bu bu başarılı.
Üçlük geldi. Abi bu saldırıyı çek. Bence güzel bir YouTube'da paylaşırız.
<laughs> Şu an kayıtlıyız zaten. <laughs> Kaydı ben başlatmıştım zaten.
<laughs>
Şimdi o zaman e, onun zor olanı vardı ya, yani yapamadığımız senin köy düzeni. Kendi köyüne saldırıyorsun ama kendi köyüne üçleyemiyorsun.
Abi kendi köyüme saldırıp üçleyemiyorum çünkü <laughs> zaten üçlememek için o köy düzeni yaratılmış. Hani atıcıyla üçlenmesin diye bu köy düzeni yaratılmış. Hani senin üçlediğin zaman da golem içeri çekmişti. Hani anlatabildim mi?
Evet.
Ha, bunda üç, içeri çekilebilecek, yani içeri girebilse sıkıntı değil. Hani atıcılar içeri girse hep şeyler giriyor. Ya dev girdi ya da hero'lar girdi şu ana kadar. Ya şu sol taraf değiştireceğim ya. Sağdan dön dönebilir mi acaba? Ona bak.
Of, ikisi çok ayrı bir yere gitti ikisi.
Gitsin gitsin zaten öyle hani gitmesi için yaptım.
Bakalım bu sefer. Bu sefer o yine attığın beş atıcıların on atıcılar da sağlam duruyor. Öfke güzel yerden kullandın. Hızlı bir şekilde orada reaksiyon gösterecekler ve o hızlı reaksiyon büyük ihtimalle hepsi içeri girecek.
Hadi. Lan girmiyor abi. Vallahi vallahi sokamıyorum ya içeri. Yok, olmuyor arkadaş. Nasıl bir şeyse olmuyor yani.
Hani geçen benim saldırdığım yer vardı ya Onur. Yani bu
Abi senin saldırdığın yer e, şey fark etmiyor. Çünkü ulan içeri de soktuk.
ha, Klan Kalesi'nde zaten e, şeyler lav tazı balon yukarıda olduğu için aynı mantık düzene gidebilir.
Aynen.
Ama bu sefer yok canım, yok yok. Üçleme yok.
İşleme yok. Orada, oradan girersem ikiyi kesin alırım. <laughs> Yani ikiyi kesin alıyorum. Onda sorun yok.
Ola
Ama vallahi yok ya. Şaka maka. Al şunu da atayım da bari içim şeyde kalmasın.
şey, şeye girdi mi takılıyor ya. Şu köy nasıl bir köy düzeni değil mi?
Abi ya zaten <laughs> hani üçlenmesin diye yaptığım bir düzen olunca kendim de üçlemesi zor oluyor ya.
Ama ben senin bu köyünü işledim. <laughs> O bir ana.
<laughs> Kale, kaleyi golem almasaydım abi zordu.
<laughs> Onu ha, doğru, bir şey demiyorum.
Ama helal olsun, gene de güzel saldırdı seninki de.
Hızlı bir reaksiyon ama işte burada şunu öğrenmiş oluyoruz. Hani klan kalesine golem değil abi. Lav tazı attığı zaman adam biraz affedersin kafa karışıyor. Ne yapacağını şaşırıyor. El ayağı titriyor.
Evet.
O zaman bir daha gönderiyorum. Buraya şey göndermişti. Çakır'ın gönderdiği vardı. Çakır'ın gönderdiğini bir daha saldırsana Onur.
Çakır'ın gönderdi bir dakika abi.
Ha, onda güzel birkaç tane anti düzeni var.
Ha bu düzen tamam, bu düzen güzel.
Bu düzene girelim. Bu düzene nasıl giriyorduk ya? Atıcılarla. Onu düşünüyorum şu anda. Soldan aşağı. Aa, tamam tamam. Bu daha güzel. Şeyi de içeri almış. Ne güzel. üç üç şuraya, üç şuraya, hepsini buraya. Tamam. Deneyelim, görelim. Şimdi şöyle.
Ha, bu farklı. Bu şu anki kullandığı, Çakır'ın şu an kullandığı köy düzeni. Çakır'ın da level'ı yüz altmış dört level bu arada.
Anladım. Evet, level, level'i de iyiymiş.
Bu da bir anti düzeni. Bakalım bu anti düzeni ne olacak?